Nimet içerisinde, bolluk içerisindeyken diyor Allah'ın rahmet ettiği iyi, güzel insanlar. Bolluk içerisinde bir takım imkanlara, nimetlere sahip iken diyor Allah'ı hiç unutmazlar. Allah'ı hiç unutmadıkları için diyor darlık anında da Allah'a dua ederler, yalvarırlar. O darlık geçince de diyor Allahu Teala onlara darlık geçtikten sonra da şükretmeyi nasip eder diyor. Böylece israf etmemiş oluyor. Anladın mı bak? Şimdi Allah'ın merhamet ettiği bir kulsun ya, bolluk var. Neyse işte o. Mal, mülk, servet, sağlık, şunlar bunlar var. Ne yapıyorsun? Allah'a şükrediyorsun. Allah'ın merhamet ettiği kimse olduğun için. Sonra Allah seni imtihan ediyor. Olur imtihan. Neyse neyle karşı karşıya kaldın? Allah beni imtihan ediyor. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun diyorsun. Sabrediyorsun. Allah böyle ayarladı diyorsun. Olacak demek ki diyorsun. O imtihan geçiyor, o darlık, musibet, dert geçiyor. Sonra ne yapıyorsun? Ve şükrediyorsun. Zaten hani hadis-i şerif hatırlayın. Ne diyordu Peygamber Aleyhisselam? Müslümanın her hali hayırdır. Allah dert, musibet, sıkıntı verir, sabreder, sevap kazanır. Bolluk, sağlık, afiyet verir, şükreder, yine sevap kazanır. Demek ki bu kimmiş? Allah'ın merhamet ettiği, rahmet ettiği kimse. Rahmetli insan. İnşallah onlardan oluruz değil mi?
Amin.
İşte tevhid akidesi budur işte. Değil mi? Allah'ı doğru düzgün tanıma, tevhidi bir imana, inanca sahip olmak, israf etmemek budur daha doğrusu. Değil mi? Her an Allah imtihan ediyor, deniyor, sınıyor. Bazen öyle dener, bazen böyle dener. Orada onu da yapan Allah imtihan eder. Bu imtihanı da yapan Allah bu bilinçle, şuurla hareket etmek. Değil mi? Bunu aklımızdan çıkar. İşte kezalik züyyine lil müsrifine mâ kânû.